Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? PUBG oynayacağım. Evet, hemen başlayalım. Ev alanında oynayacağım. Başlatıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada açık alanda olduğumuz için dışarıdan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Hemen başlayalım. Ve çok da bağıramıyorum açık alanda olduğum için. Belki size göre iyi oynamıyor olabilirim ama kendimce oynamaya çalışıyorum. Ah, öldük. Bir 10 kill alayım bana yeter. Arkadaşlar ben kill alma şekillerim değişebiliyor. Bazen 15 kill falan alıyorum. Ama şu anda oha, o kill bana neden yazmadı? Aa. Arkadaşlar şey yapayım derken böyle çok oynamaya alışık değilim. Şu anda ellerimi göremiyorsunuz ama böyle oynamaya çok alışık değilim. Onun için kusura bakmayın. Oha, dürbün açıldı. Dur bir ya. Yanlışlıkla dürbüne dokunuyorum ya. İki leş ne? Çok leş almam gerekiyor benim. Aha, tamam aldık. Ses kasamıyorum. Neden? Açık alan. Hem de yani sesi çok açmıyorum. Size hem kulak rahatsızlığı olmasın. Hayır, niye vuramıyorum? Ciddi ciddi vuramamaz oldum. Ya anlamadım ben ya. Ve o kadar vuruyorum killerim çalınıyor gibi hissediyorum. Tamam, bunu bana yaz artık ya. Allah. Ben bunların ne yaptıklarını anladım arkadaşlar. Birileri sol taraftan geliyor. Diğer kişi de arkadan almaya çalışıyor ki öldüreyim onları, anladınız mı? Normalde ben daha iyi oynuyorum ama neden böyle oldu ben de hiç bilmiyorum. Ya 4 kill ne? Normalde benim bayağı kill almam gerekiyor. Ben bu kadar kötü oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar ben 4 parmak oynamıyorum. 4 parmağı bence siz de alışmayın.
Hop hadi hadi. Oh tamam. <laughs> Oh, ödüm patlıyor ya. Şunu alayım. 100 mermili oynarız belki. Ama çok oynamayı bilmiyorum bunu. 100 mermiliyim. Tam isimlerini bilmesem bile. Şöyle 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 gel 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 gel. Bak oradan mı geleceksin? Gel gel gel. Ah, iki kişi niye geliyorsunuz? Bombacılar sizi, bombacılar. Bomba atıp öldürecektiniz değil mi? Ama öldüremediniz. Arkadaşlar şu anda video size göre eğlenceli mi hiçbir fikrim yok. Yani inşallah eğlenirsiniz bu videoyu izlerken. Sıkıcı mı oldu, eğlenceli mi oldu? Bu arada arkadaşlar yorumlara video fikirlerini Oha. Video fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Konuşurken oynayamıyorum çok. Ama artık video çıkarmak için yapmak zorundayız. Ah, mermi bitti. Mermi bitti. İnşallah kamerada şu anda çıkıyordur. Oynuyorum ama kameraya çok bakamıyorum. Çünkü kameraya bakınca oyunu kaybediyoruz. Bunlar ne şey oynuyor? Karşıdakiler iyi gibi ya. Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Tamam. Bir bomba fırlatalım mı? Bomba fırlatmayı da hiç bilmem ha. Ben iki parmağa alıştım ve iki parmak oynuyorum. Ya şu şey açılıyor ya. Eğim açılıyor. Yanlışlıkla elim dokunuyor. Dürbüne falan basayım derken burayı neden açtım ben? Kaybettik ya. Kaybettik ciddi ciddi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoyu bitirmeden önce. Hemen açılsın. Şöyle envanterimde arkadaşlar şu anda sandıklar biriktiriyorum. Bunların videosu da gelecek arkadaşlar. Bunları ben biriktireceğim. Ve bu videolar beğenilirse arkadaşlar sizin için kutu açılımı yapacağım. Evet. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.